Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak Birleşik Krallık'ta temaslarını sürdürürken, Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait Coningsby Hava Üssü'nde incelemelerde bulundu. Temaslar sırasında Orgeneral Metin Gürak, beraberindeki heyetle birlikte İngiltere'ye bir ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaret kapsamında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Gürak, Türkiye'nin İngiltere'den tedarik etmek istediği F-2000 Eurofighter Typhoon savaş uçağını da yakından inceledi. Türk Hava Kuvvetleri 2022 yılından bu yana Eurofighter Typhoon savaş uçaklarına ilgi gösteriyor ancak Almanya, savaş uçağının tedarikini bir süredir engelliyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk etapta 40 adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı almak istediği bildirilmiş ve uçakların tamamının Birleşik Krallık'tan tedarik edileceği aktarılmıştı. Bu bağlamda Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak'ın İngiltere'de söz konusu savaş uçağını incelemesi, iki ülke arasındaki tedarik görüşmelerinin sürdüğünü gösteriyor. Buna ek olarak Eurofighter savaş uçağının Türkiye'ye transferi için Birleşik Krallık, İspanya ve İtalya'nın onay verdiği bilinirken, Almanya hükümeti ise tersi bir politika izliyor. Buna rağmen Alman hükümeti dışında, fabrikasında çalışan Alman işçiler de Eurofighter Typhoon savaş uçağının bir süredir yeni sipariş almamasından dolayı Türkiye'nin tedarik etmek istediği 40 uçağın siparişinin onaylanmasını istiyor. Typhoon projesi, Avrupa ülkelerinin yeni nesil savaş uçağı ihtiyacını karşılamak amacıyla birçok ülkenin ortaklığı ile başlatıldı. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya'dan oluşan üretici ülkeler topluluğundan Fransa, proje bir müddet ilerledikten sonra ayrıldı ve kendi uçağı Rafale'i geliştirme kararı aldı. Üretici ortak olarak diğer ülkeler ise projeye devam etmiş ve en nihayetinde ortaya F-2000 çıktı. Projede mülkiyet hakları %33 İngiltere, %33 Almanya, %21 İtalya ve %13 İspanya şeklinde. Konsorsiyumda İngiltere'yi temsilen BAE System, Almanya ve İspanya'yı temsilen Airbus Defence Space ve İtalya'yı temsilen ise Leonardo firması yer alıyor. Proje kapsamında bu ülkelerde çok ciddi bir tedarik zinciri ve istihdam oluşturulmuş durumda. Bugüne kadar 550'den fazla Eurofighter Typhoon savaş uçağı başarılı bir şekilde 7 ayrı ülkeye teslim edildi. Bu ülkeler sırasıyla şöyle: Almanya, İngiltere, İtalya, İspanya, Avusturya, Umman ve Suudi Arabistan.